Düşünün, özel yetenekli bir çocuğunuz var. Onun içindeki o kıvılcımı, o potansiyeli en doğru şekilde nasıl besleriz? O bitmek bilmeyen merakını bir buluşa, enerjisini de geleceği şekillendirecek projelere nasıl dönüştürebiliriz? İşte bugün tam da bu konuya odaklanacağız. Gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. Bugünkü yol haritamızda önce yeteneğin ne olduğunu anlamaya çalışacak, sonra Türkiye'nin geliştirdiği BİLSEM modelini, bu modelin içindeki eğitim yolculuğunu, felsefesini ve tabii ki yarattığı somut etkileri inceleyeceğiz. Şimdi her şeyden önce bu yetenek bulmacasının en temel parçasını ele almamız lazım. Çünkü özel yetenekli olmak ne demek? İnanın bu sorunun cevabı hiç de o kadar basit değil. Yüz yıldan fazladır uzmanlar bu sorunun peşinde. Özel yetenek nedir? Eskiden basit ölçümlerle cevap arıyorlardı ama artık çok daha karmaşık, çok daha bütünsel bir anlayışa doğru evrildik. Evet, eskiden bakış açısı oldukça netti. Zeka tek bir rakamdı. Genellikle bir I Q testi yapılırdı. Ve mesela yüz otuzun üstündeysen özel yetenekli kabul edilirdin. Ama modern görüş, ki Renzulli'nin teorisi burada çok önemli, diyor ki hayır, bu tek bir rakam değil. Bu birden fazla özelliğin, yani yeteneğin, yaratıcılığın ve adanmışlığın dinamik bir etkileşimi. İşte Renzulli'nin o meşhur üç halka kuramı tam da bunu anlatıyor. Diyor ki, gerçek özel yetenekli davranış dediğimiz şey bu üç halkanın kesişim kümesinde ortaya çıkar. Ortalama üstü bir yeteneğiniz olacak, yaptığınız işe karşı müthiş bir motivasyonunuz yani adanmışlığınız olacak ve tabii ki yüksek düzeyde yaratıcılığınız olacak. Sadece yüksek bir test skoru yetmiyor yani. İşte modern yaklaşımın temel taşı tam olarak bu. Peki, tamam, teori bu. Ama bir ülke bu modern anlayışı alıp nasıl bir eğitim sistemine dönüştürebilir? İşte bu noktada Türkiye'nin özgün çözümü devreye giriyor. BİLSEM'ler. BİLSEM'ler, yani bilim ve sanat merkezleri aslında tam olarak bu. Özel yetenekli olduğu belirlenen öğrencilere kendi okullarını aksatmadan ek olarak bir destek eğitimi sunuyorlar. Bakın, burası çok önemli. BİLSEM'ler normal okulun bir alternatifi değil. Onunla birlikte yürüyen, öğrencilerin potansiyelini en üst seviyeye çıkarmak için tasarlanmış güçlü bir zenginleştirme programı. Tabii bu model bir gecede ortaya çıkmadı. Her şey bin dokuz yüz doksan ikide Milli Eğitim Bakanlığı'nın başlattığı bir pilot projeyle başlıyor. Üç yıl sonra bin dokuz yüz doksan beşte ilk resmi merkez Ankara'da açılıyor. Ve yıllar içinde özellikle iki bin yirmi bire gelindiğinde bu ağın bütün ülkeye yayıldığını ve ne kadar devasa bir büyüme gösterdiğini görüyoruz. Rakamlara bakalım. iki bin yirmi bir yılı itibarıyla Türkiye genelinde tam iki yüz on dört BİLSEM merkezi faaliyetteydi. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu artık bu özel eğitimin sadece büyük şehirlerin bir ayrıcalığı olmaktan çıkıp ülkenin dört bir yanındaki yetenekli çocuklara ulaştığı anlamına geliyor.
Peki bu merkezlerde kaç öğrenci vardı? altmış yedi bin üç yüz yetmiş beş. Bu sadece bir rakam değil, bu potansiyellerini keşfetme fırsatı bulan on binlerce genç beyin demek. Gerçekten de programın ne kadar büyük bir ölçeğe ulaştığının en net kanıtı bu. Peki, güzel, sayılar etkileyici. Ama bir BİLSEM'in kapısından içeri girdiğimizde tam olarak ne oluyor? Gelin, şimdi bir öğrencinin keşiften gelişime uzanan o eğitim yolculuğuna daha yakından bakalım. Bakın bu sistem rastgele bir ders programı değil. Çok akıllıca tasarlanmış beş aşamalı bir yolculuk. Her şey bir uyum programıyla başlıyor. Öğrenci merkezi tanıyor. Sonra temel becerileri, mesela problem çözmeyi, yaratıcı düşünmeyi öğrendikleri destek eğitimi geliyor. Üçüncü aşama çok kritik, bireysel yeteneklerini fark etme. Yani ben neye ilgi duyuyorum, hangi alanda iyiyim sorusunun cevabını arıyorlar. O cevabı bulduktan sonra dördüncü aşamada o alanda derinleşiyorlar. Ve en sonunda da bütün öğrendiklerini bir projeye dönüştürüyorlar. Yani genelden özele doğru giden bir keşif süreci bu. İşte bu yolculuğu mümkün kılan şey BİLSEM'in öğretim felsefesi. Onu standart bir okuldan ayıran da tam olarak bu. Merakı nasıl alıp somut bir üretime dönüştürüyorlar? Gelin bakalım. Felsefenin dört temel taşı var. Birincisi, her şey öğrencinin etrafında dönüyor, yani öğrenci merkezli. İkincisi, programlar standart değil. Her öğrencinin ihtiyacına göre farklılaştırılmış ve zenginleştirilmiş. Üçüncüsü, dersler arası sınırlar kalkıyor, disiplinler arası bir yaklaşım var. Ve belki de en önemlisi, her şey proje tabanlı. Yani hadi çocuklar kitapları açın değil, hadi bir sorun bulalım ve çözelim mantığı var. Mesela bir atölye düşünün. Öğrenciler orada geleceğin teknolojisine dokunuyor, kendi robotlarını tasarlayıp kodluyorlar. Tamamen uygulamalı. Başka bir atölyede günümüzün en popüler konusu olan yapay zekanın derinliklerine iniyorlar. Sadece öğrenmekle kalmıyor, ulusal ve uluslararası araştırmaları takip edip kendi fikirlerini geliştiriyorlar. Veya yaratıcı yönleri daha ağır basanlar için dijital tasarım ve animasyon atölyeleri var. Burada da sanatı teknolojiyle birleştirip kendi dünyalarını, kendi karakterlerini yaratıyorlar. Gördüğünüz gibi her şey tamamen öğrencinin ilgisine ve hayal gücüne bağlı. İşte bu söz aslında BİLSEM'in tüm felsefesini özetliyor. Bilsem eğitiminin temelinde öğrencilerin ilgi, merak ve yetenekleri doğrultusunda proje üretmesi ve yönetmesi yer alır. Yani amaç, öğrencilerin sadece bilgiyi alan taraf olmaları değil, bizzat üreten, yöneten, yaratıcı bireyler olmaları. Peki tüm bu anlattıklarımız kulağa çok hoş geliyor. Felsefe harika, program yapılandırılmış ama işe yarıyor mu? Gerçek dünyada sonuçları ne? Hadi şimdi somut verilere, yani BİLSEM'lerin yarattığı etkiye bakalım. iki bin yirmi bir yılı verilerine göre mezunların üniversite tercihlerine baktığımızda çok net bir tablo görüyoruz. yüzde otuz dört mühendislik, yüzde otuz tıp. Yani üçte ikisinden fazlası ülkenin en zorlu, en kritik alanlarına yöneliyor. Bu, sistemin öğrencilerini ne kadar iyi hazırladığının bir göstergesi.
Ama beni asıl etkileyen tablo bu. Bakın, sadece iki bin yirmi birin ilk dört ayında yapılan fikri mülkiyet başvuruları. sekiz yüz seksen altı tasarım, yüz kırk bir faydalı model, yetmiş patent. Bunlar lise çağındaki çocukların ürettiği şeyler. Daha üniversiteye gitmeden somut buluşlar yapıyorlar, patent başvurusu yapıyorlar. Bu inanılmaz bir inovasyon potansiyeli demek. Hatta bu durumu tek bir yıla indirgersek, sadece iki bin yirmi yılında BİLSEM'ler tarafından geliştirilen tam yüz seksen sekiz ürün, yani patent, tasarım ve marka resmi olarak tescil edilmiş. Düşünebiliyor musunuz? Yılda neredeyse iki yüz tescilli ürün. Sonuç olarak BİLSEM modeli o en başta sorduğumuz sorunun cevabı gibi duruyor. Merakı üretime, potansiyeli de somut bir performansa dönüştürerek aslında sadece bir eğitim deneyi olmaktan çıkıp Türkiye'nin gelecekteki mucitlerine, mühendislerine, sanatçılarına yapılan çok değerli bir yatırım haline geliyor. Yani artık sormamız gereken soru belki de yetenekleri nasıl buluruz değil, bu sistemle o yetenekler daha ne kadar ileri gidebilir?